on üç Nisan iki bin yirmi iki günlerden.
Zehra.
Aa, şimdi ne aldık biz kızım?
Ee, tavuğu, kanat tavuğu aldık.
Korovalı'dan tavuk aldık. Evet.
Bir çantada bir şeyler aldık.
Tamam. Daha önce ne yaptık? Baba seni nereye götürdü?
Parka.
Nereye götürdü?
Parka.
Ya işte. Çünkü baba seni çok seviyor, biliyor musun?
Baba.
Akşam biz ne kadar güzel resimler yaptık değil mi? Bu şeyden, rakamlardan.
Evet.
on tane.
Evet, tam on tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On biri, on biri, on biri de var baba, on biri.
Aa, ona da bakalım aslında on bir, on iki, on üçten de daha güzel resimler yapılabiliyor mu?
Baba on birden iki tane zürafa yapabiliyorsun ya galiba.
Hı. Hadi ya. Allah Allah. Tamam. Şimdi sen demek ki bugün günlerden Zehra diyorsun. Okul yok ama.
Ne?
Okul yok.
Bakın çünkü bir hafta tatildi.
Aa, kim dedi?
Öğretmen.
Allah Allah. Hadi gel bakalım. Zehra, ağacı gördün mü?
Gördüm. Çok güzel.
Hiç yaprak yok. Aa, çıkmış yavaş yavaş.
Evet.
Hadi bakalım seni şöyle bir video çekeyim ağaçta. Bak. Hatta beraber çekinelim. Bu ağaç var ya.
Kocaman.
Bir hafta sonra yaprakları böyle çok olacak.
Çok olacak. Çam, çam ağacı gibi oldu.
Evet, tamam. Tekrar çekeriz, tamam mı?
Çam ağacı gibi oldu.
Tamam kızım. Evet, sen şimdi kameraya bir şey diyecek misin?
Baksana baba bak. Bak baba birazcık görünüyor.
Evet, büyümeye başlamış. Tamam. Sen bir şey diyecek misin? Yürüyerek bak bakayım. Ne diyeceksin?
Pek bir şey demeyeceğim.
Demeyecek misin? Bu kadar.
Demeyeceğim.
Doğru söyle.
Birazcık şurada oynasam.
Tamam ama benim yukarıda işim var.
Ya ama birazcık top oynayayım.
Tamam, sen oyna sonra gel.
Ya baba ya ama öyle olmaz.
Olmaz mı? Tamam.
Ben bir şey alıp gelirim.
Hı.
Annem kapıyı açar ya da.
Hı.
Açtıktan sonra da ben içeriye gidip bir şey alırım.
Tamam. Sen kameraya son bir şey söyle, ondan sonra yapalım.
Tamam.
Söyle.
Hadi görüşürüz. Bu kadar.
Hadi. Bu kadar. Bugün Ramazan on iki mi on üç mü?
on altı.
on iki kızım. Seni ne bileyim ben. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm kızım.
Hadi görüşürüz. Baba.
Aşkım.
Ee, Luna Park için paramız var değil mi?
Var var. Gideceğiz.
Boz, bo, bo, <laughs> bol mu var?
Bol var.
Kaç?
beş altı tane oyuncağa binebilirsin.
Ka kaç tane var ama?
altmış lira var.
Yuppi.
Tamam. altı oyuncak. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam, ne zaman geleceğiz?